D N A sonucunu daha bekleyecek miyiz?
Birazdan çıkar efendim.
Sadık. Adam deminden beri bana bakıp duruyor ya.
Niye baksın fincanım?
Vallahi bakıyor.
Ya niye baksın adam sana?
Niye bakacak senin yüzünden?
Ben ne ettim fincanım?
Saçma sapan konuştun geçen geldiğinde anam. Çocukların babası benim, anası bu. Çocuklar benden mi değil mi diye şey ettin, sordun. Adam da beni şimdi şey sanıyor. Kötü kötü baktığına göre herhal kardeş çıkmadılar bunlar.
Çıkmadıysa daha iyi ya. Gerçi sen şey konumuna düşersin ama Misket de Cihangir'in kızı olmaz. Böylece Nemide de üzülmez. İsmet, e, e, Rıkkat, e, Şadan kardeş çıkmamış olur. Misket de tabi. Neva, e, Rüzgar, e, Misket de teyze yeğen olmamış olurlar. Yani olsalar da e, önemli değil de e, Nemide çok üzülür.
Sus Sadık, sus. Ben de bileyim kardeş çıkmamalarının Nemide için iyi olacağını. E ben ne olayım? Ben şey durumuna düşeyim. Bak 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 nasıl bakıyor adam bana.
Ya bakmayın ya, o senin üstüne kuruntun ya bak.
Ay Rüzgar dur. Dur ay ne olur dur ya. Ay düşeceğiz.
Evet, şimdi sen süreceksin. Gel bakalım.
Ben süremem.
Sürersin, kınalı kuzum benim. Önce bir şans öpücüğü ver. Hı. Tamam, at şimdi bacağını.
Böyle mi?
Hı hı. Koy ayağını da pedala.
Ay dur. Dur şu çantayı tutsana.
Bak. Hiç heyecan yapmayacaksın, tamam mı? Ben tutuyorum seni. Hadi bakalım, at şimdi ayağını. Güzel.
Ay Rüzgar.
Karşıya doğru gidelim. Ha.
Vallahi süremem.
Sürersin. Ya hadi at ayağını. Yavaş yavaş gidiyoruz hadi.
İyi. Kapıyı duymadığına göre tam konsantre oldu demek ki. Aman tam da sırası kim bu şimdi?
Biz geldik.
Aa,
Merhaba Rikkat. Böyle habersiz geldik, kusura bakma.
aa, estağfurullah, hoş geldiniz.
Merhaba Rikkat Hocam.
Buyurun.
Hoş bulduk. Gel Bahyar'ım gel. Geç şöyle sen. Geç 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 geç. Otur. Hadi.
Ee, biz hemen konuya girelim e, Rikkat Hocam. Ee, biz Duriye ile naçizane bir şiir yazdık da, yani şarkı sözü yazdık. Ee, Peyami abiye yardım olsun diye.
Öyle mi? Ay sağ olun. Da gerek yoktu, o yazıyor zaten.
Ee, yazıyor yazıyor zaten de biz de onun yazdıklarına şey olsun diye böyle şey ettik. Ee, yani tabii okuduğu zaman şimdiki haliyle pek beğenmeyecek onu ama... hani böyle ufak tefek böyle küçük düzeltmeler yaparsa belki de beğenecek Rikkat. Ay, değil mi? Niye olmasın?
Ay tabii niye olmasın? Da o bir baksın, ben anlamadığım için.
Ha, e, neyse biz Peyami abiyi burada bekleriz değil mi?
Bekleriz bekleriz.
Ha, o şiiri bitince bizimkine bakar. E, biraz pop tarzında oldu ama.
Ay, evet yani aslında biz biliyorduk Peyami abi pop tarzını sevmez diye de...
Ha.
Ama yani hani diyoruz ki böyle bir okursa belki de beğenir ay. Değil mi? Niye olmasın?
Tabii belli mi olur?
Ha.
Sadık, bak yine baktı adam bana ya.
Kötü niyetle bakmıyordur ya, sevdiği birine benzetmiştir, ondan bakıyordur.
Başka bir şeye benzetti beni ya. Hadi neyse. Yine bir şey söyleyecek gibi oldu, vazgeçti, gördün mü?
Yok görmedim, dalmışım fincanım. Ya fincan, sakın bu adam miskette Rikkat kardeş çıktı diye benim seni döveceğimi sanıp da seni de şey sanıp hani e, ya söylemezse gerçeği bize?
Vaş! Ne deriz o zaman ya? Gerçeği öğrenmemiz lazım. Kardeş, bak e, bizim çocuklar kardeş çıkmazsa bak bunu bize söylemekten korkma, olur mu? E, bizim aramızda öyle problem olmaz.
Tamam hanımefendi.
Anam duydun mu? Adam beni iyice şey sanacak. Hep senin yüzünden.
Ya gerçeği öğrenmek için öyle demen iyi oldu ha.
Of!
Hem niye benim yüzümdenmiş ya? Hep Cihangir abinin yüzünden. O Nemide'yi aldatmasaydı bütün bunlar olmayacaktı. Düşünsene neler çektik kızlardan saç alacağız diye. Şimdi herkes beni sapık sanıyor.
Misket bak yere bakma, karşıya bakacaksın.
Tamam tamam bakıyorum karşıya.
Nerede bakıyorsun? Hala yere bakıyorsun ya.
Ya tamam sen bak bırak vallahi ben giderim.
Daha değil bak, rahat ol tamam mı? Pedal çevirmeyi de unutma.
Tamam. Tamam çeviriyorum.
Bıraktım hadi. İsket! Frene bas frene!
E, şey, e, Peyami abinin işi daha uzun sürer mi?
Ee, hani e, odasında e, şey yapıyorsa e, biz daha sonra e, şey yapsaydık böyle...
İşte ben de bilemiyorum yani, o çok yoğun çünkü hani tamamen bir konsantre durumu. Belki de ikinci şiire geçti. Siz de sıkıldınız tabii bekle bekle.
Yok estağfurullah.
<laughs> Neyse ben bir bakayım geleyim.
Ha?
Peyami!
Ha?
Peyami, hadi Dalyan'la Dürüye gelmiş bir. Sen uyudun mu yine?
Yok canım, ne uyumaz? Uyumuyorum, şey yap, çalışıyorum.
Ha, şiir yazdın yani.
Yazdım evet.
Bakayım göster.
Hayır yok, kağıda yazmadım da kafama şey ettim. Ama tamam dikkat, uyudum, uyumuşum.
Bravo sana Peyami.
Aa dur bir dakika, dur dur. Yazdım. Rüyamda yazdım.
Of, eminim yazmışsındır. Neyse hadi bırak şimdi. Yüzünü gözünü yıka da gel yanlarına, ayıp olmasın.
Yazdıydık ya, yazıyoruz.
Misket! Ya Misket, laftan anlamaz mısın sen? Dur diyorum sana ya, sabret diyorum.
Tamam Rüzgar, bağırma.
Bağırması mı var canım? Ya yine yola çıksaydın, ya bir şey olsaydı sana ne yapardım ben o zaman?
Rüzgar.
Misket, sana bir şey olursa ben ne yaparım ya? Ölürüm ben, ölürüm.
Canım benim ya.
Misket, o gün sana araba çarptığı zaman benim ömrümden ömür gitti. Ne olur bu acıyı bir daha yaşatma bana.
Rüzgar.